Scroll nokta com nokta tr'den herkese merhaba. Ben Canberk. Bugün sizlerle beraber Darkest Dungeon oynayacağız. Ben bugün zor oyunları seçtim açıkçası. Yani geçen de Dar- Tarsis oynadık beraber. Videosunu izlemişsinizdir umarım. İkisi de gerçekten cezalandırıcı zor oyunlardan. Darkest Dungeon da öyle. Zaten göreceksiniz, bu kendi önceki hesabım. Şimdi bir hesap daha açalım hemen. Scroll adına, bir saniye. Scroll adına açalım hemen hesabı. Oyunumuza başlayalım. Oyun her zaman trainingle başlıyor. Daha doğrusu yani biraz oyunu anlatmak için bir şeyle başlayacak. Şu an Hamlet diye bir kasabaya gitmekteyiz. Ve başımıza bir şeyler gelecek şimdi. Oyun bir turn based bir oyun. Bu arada onu da söyleyeyim size. Ee, değişik karakterlerle bir takım yaratıyorsunuz. Ve o takımdaki karakterleri kullanarak görevleri ilerletip e, ölmeden, karakterlerinizi oldukça öldürmeden devam ettiğiniz bir oyun. Yani örnek vermek gerekirse X COM'daki gibi yine bir takım kuruyorsunuz ama X COM'da yukarıdan görünüş, bunda hemen yandan görünüş. <clears throat> Biraz D and D ile ya da bunun gibi şeylerle alakalı bilgisi olanlar zaten nasıl, ne tarz bir oyun olduğunu anlarlar. D and D dediğimiz Dungeons and Dragons, bir e, fantasy roleplay dediğimiz bir masaüstü oyun çeşidinin kural kitabı. E, bununla alakalı bilgisi olanlar zaten e, anlarlar oyunun nasıl bir sisteme sahip olduğunu. Ama ben size bahsedeceğim tabii oynarken biraz sistemden de. Gördüğünüz üzere arabamız devrildi. Saldırıya uğradık çünkü. İlk görevden, e, oyunun öğretici kısmından başlayıp ilk görevi yapıp devam edeceğiz. Bu gideceğimiz, gittiğimiz kasabanın ismi Hamlet bu arada. Görev görev yapılıyor. Bölge bölge, yani görevlerle <clears throat> yeni görevlerle yeni bölgelere gidiyorsunuz. Takımınızı değiştirebiliyorsunuz. E, dört kişi alabiliyor en fazla maksimum takım. Birden fazla class var. Ee, bir oyuncu karakter seçeneği var birden fazla. Ee, bunların örneklerini zaten göreceksiniz. Loading biterse başlayacağız biz de. <clears throat> Evet, loading bittiğine göre başlayalım. Şu an iki karakterimiz var. Biri Crusader, öbürü de yanlış hatırlamıyorsam ismine bakmam gerekecek size söylemek için. Evet, Highwayman. Ee, ilerliyoruz. Burada gördüğünüz üzere bir harita var. Ee, her görevde bu şekilde bir harita olacak ve odalar arasında geçişler yapacağız. Şu an öbür odaya geçtim, ilerliyorum. <clears throat> Öğretiyor şu an tabii oyun haliyle.
Ee, daha demin gördüğünüz stress damage yedi bu arada Highwayman. Stress damage ne? Karakterler fazla streslendiği zaman değişik olaylara sebebiyet verebiliyorlar. Sizin kontrolünüzün dışında. <clears throat> Şimdi karşımıza bir düşman çıktı. Brigand. Bu Brigand'a saldıracağız. Yani geçebilmek için onu öldürmemiz gerekiyor. Öncelik e, şu an Highwayman'de. Bu saldırısı Highwayman'in burada özellikleri yazıyor. Mesela bu saldırısının bir özelliği yüzde yüz ihtimalle adamı bleed, yani kana, kanatıyor adamı ve bleed efektini aldığı zaman adam belli bir süre o kanayarak o turn on'a geçtiği zaman bir de kanamadan damage canı gidiyor. Vurduğumuz sayıyı yazdı yukarıda zaten. Şimdi sıra karşı tarafta. Mesela onun yapacağı atak ikimize birden vuruyor. Bu adamımız da Crusader. Burada spelllerini görüyorsunuz. Biri Smite. Artı yüzde on beş Unholy'lere karşı damage veriyor. Onun haricinde iki tane daha e, saldırısı var. Bunlardan biri Stunning Blow. yüzde yüz ihtimalle adamı stunlıyor. Bu da saldırı değil aslında, bir korunma, e, bir adamdan kendini korumanı sağlıyor. yüzde yirmi beş korumanı, e, korunmanı arttırıyor. Evet, Stunning Blow vuracağım ki buna e, Highwayman'imiz halleder. Stunladık gördüğünüz üzere. Bu turn hiçbir şey yapamadı bu adam. Yine Open Vein'le saldırdık ve öldü. yüz gold çıkmış. Alalım. İlerleyelim bakalım. Bu Brigand'ın çadırı var burada. Evet. Çadırı açtığımız zaman içinden ne çıkacak bakalım. İçinden yedi yüz elli gold çıktı. İlerleyelim. Buradan kapıdan geçeceğiz. Oyun hayli zor. Şu an training'de olduğumuz için anlamıyorsunuz ama e, fark edeceksiniz. Gerçekten fark edeceksiniz. Şimdi Highwayman'in iki farklı spell'i daha var. Bunlardan bir tanesi Tracking Shot. Vurduğu adama karşı buff alıyor. Pardon, e, bunu vurduğu zaman kendine buff veriyor. yüzde on iki e, damage'ını arttırıyor. Artı altı accuracy, yani isabet ettirme oranını arttırıyor. Ve yüzde beşte crit e, chance'ını, e, crit şansını arttırıyor. Ama ben ne yapacağım? Şu arkadakine, bunu geçmeden arkadakine vuramıyoruz. Arkadakinin fazla canı yok ama fazla damage vuran bir adam. O yüzden bunun range ataklarından bir tanesiyle, bu da pistol shot zaten. Arkadakini e, şey yapacağım. Ama önce marklayacağım adamı ki dodge'ladı ve marklayamadım. Ama buff'ımı aldım. Marklandığı zaman e, bu atak marklandığı zaman yüzde yirmi beş daha fazla veriyordu. O yüzden marklayacağım dedim. Ön taraftakini stunlamayı deneyeceğim. üç vurdu. Stun'a resistmiş. Bu adam stun olmuyormuş. Bunu öğrenmiş olduk. Bu kötü oldu. Gördüğünüz üzere Crusader'ımız arkaya düştü. Arkaya düşmesi kötü. Niye kötü? Çünkü önde duran adam genelde melee'den yenilen damage'ların tamamını önde duran yemek zorunda. Eğer arkalara da vurmuyorsa o damage. Ama Highwayman'e göre Crusader daha dayanıklıydı. O yüzden ben Highwayman'i arkaya almak isteyeceğim. Ki alıyorum.
Ve sıra yine bu adama geldi. Evet. Smite vuracağım artık. Yapacak bir şey yok. Çünkü adamın stun'a e, immune olduğunu, stun'a resistli olduğunu öğrendik. Yani her vurduğumuzda stun vurmuyor. Mesela bu bir melee damage'di. Yani yakın mesafeden vurulan bir damage'di. Ama iki kareye de vurduğu için ikisi birden damage yedi oradan. Şu an bir kere daha tracking shot'ı buna vurmayı deneyeceğim ve vurdum bu sefer. Buff'ımı aldım. Bir dahakine pistol shot'la öldürmeye çalışacağım adamı. Umarım ölecek. Biz, biz öyle umuyoruz. Bu oyunda hiçbir şey belli olmayabiliyor. altı vurdu ve critledi. Şu an gerçekten kötü durumdayım aslında. Bakmayın. I need a bandage diyor ama maalesef bandage'ım yok şu an. Evet, şu an Highwayman'de bleed efekti var gördüğünüz üzere. Bir round, her round bir damage yiyecek. Bunda da iki round, oh pardon, dört round boyunca iki bleed damage var. Bu daha daha da kötü. Highwayman'le umarım bunu tekleyebiliriz. Deniyoruz şu an. Hayır, tekleyemedik. Yine ikisine birden çok şansımız yaver gitti ve dodge etti. dört damage daha yedi Highwayman. Highwayman'imiz, pardon Highwayman diyorum, Crusader. Evet. Şu an Death's Door'da, yani bu adamın canı sıfır. En ufak damage yediği zaman ölecek. Ama bunu heal'layabilecek şu an en ufak bir şeyim yok. Yapabilecek bir şey yok. Vuracak. Vurması lazım. Öldürmesi lazımdı ama öldüremedi. İkisi birden damage yiyecek. Ölmedi, ölmedi. Hala ölmedi. Evet, yeterli damage yemedi. Bu sefer Grape Shot deneyeceğim. İkisini birden. Burada bu arada sağda şeyleri görüyorsunuz. Yüzde kaç ihtimalle vurabilir? Yüzde yetmiş dokuz ihtimalle vurabilirdi ki vurdu. Hayır. Ve Death Blow yedi. Crusader'ımız öldü. Training olduğuna bakmayın. Oyun gerçekten zor. Ee, demiştim size zaten. Biraz oynarsanız zaten e, yani denemenizi tavsiye ederim oyunu. Oynarsanız ne kadar zor olduğunu anlayacaksınız zaten. Evet, şu an ceset olduğu için burada mesela arka tarafına vuramıyorum. Adam cesedin arkasında bildiğiniz saklanıyor. Şu an yapacak bir şey yok. Tracking shot atacağım ve öldüm. Yani range'den vurabilmemin tek yolu oydu. Bufflandık ama hani bu saatten sonra bufflandığımız ne işe yarar? Pek bir işe yaramaz. Şimdi quest complete ama şurada bir kutu var. Ben o kutuyu bir açmak istiyorum. Belki bir şey çıkar. Açalım bakalım. Tuzak varmış içinde ve Blight damage yedik. Allah'tan Blight, Blight damage fazla sıkıntı yaratan bir şey değil. Quest'imizi bitirelim en iyisi. Hamlet'e gidelim.
Şu an beş bin gold verdi bu quest karşılığında ve topladığımız şeylerden bin sekiz yüz seksen beşte oradan. Next diyelim. Reynold maalesef dört stress damage ile beraber sıfır levelken öldü. Evet ama en azından şeyi bitirdik şu an. Ee, prolog diyebilirim bu kısmı. Prologu bitirdik. Şu an Hamlet'e doğru ilerliyoruz. Evet. Highwayman'imiz bir level. Maalesef Crusader'ımız öldü. Burası Hamlet. Şu an yıkık bir halde maalesef. Çünkü yıllardır Hamlet'te yaşayan yoktu. Burada nelerimiz var? Ee, Sanitarium var. Bunların hepsinin ayrı özellikleri var. Mesela taverna var ama burayı açmak için quest tamamlamak gerekiyor. Burayı da şu an buraların tamamını açmak için quest'e ihtiyacımız var. Şöyle bakalım. Buradan yeni adam e, kiral şey işe alabiliyoruz savaşması için. Nelerimiz var bakalım listemizde. Bir tane kültist var bir tane. Bir tane bu, buradan neyi alalım? Hmm. Bunları geliştirebiliyoruz bu arada. Rooster sayısını on ikiye çıkarabiliyoruz bunu geliştirmeyle. Ne istiyor bizden? Şu an galiba bunları hiç geliştirmelerin hiçbirini yapamıyoruz. Yapabiliyor muyuz? Bu ne yapıyor? Hmm. Available hero sayısını arttırıyor bu. Bu da rooster'ımızda, yani kendi barakalarımızda kaç asker bulundurabileceğimizi arttırıyor. Şu an burada adam sayısını arttırmayı daha çok isterim. O yüzden bunun ilk geliştirmesini yaptım. Bu da ikinci geliştirme, dörde çıkardım. Ama şu an beşe çıkaramıyorum maalesef. Bunlardan kimi alabiliriz? Ben tamamını almayı planlıyorum. Şu an çünkü adamım yok. Adam eksiğim var. Göreve en fazla dört kişi çıkabiliyoruz ve gittiğim zaman yanımda en azından dört kişi bulundurmak istiyorum. Şu gidebileceğimiz yerlere gidelim. Burada e, <clears throat> questlerin olduğu, partlarını yazdığı yer burası. Burada bir tane graveyard var. Burada ölen hero'larımızı görüyoruz ki Reynold bunların ilkiydi. Crusader'ımız. Ve Nomad Wagon'ı var. Burayı da daha açamıyoruz maalesef. Evet. Şimdi nereye gidelim? Ruins'e gideceğim ben. Bir saniye.
Partiyi seçelim. Herkesi seçtiğimize göre Ruins'e doğru ilerliyoruz. Heh, burada gitmeden önce item satın alma e, şeylerin var, seçeneklerin var. Ne alalım? Şimdi torch alacağım en azından. iki, üç, dört, beş tane torch alacağım. Torch şuna yarıyor. Dungeon'da gezerken malum karanlık ve adamlar belli bir süre sonra korkmaya başlıyorlar. Ama torch'un olduğu zaman yanında bu stress damage'ı yemiyorlar. Eğer karanlıkta kalırsan torch'u stress, stress damage yiyorlar. Bu nedenle torch aldım yanıma sadece şimdi. Kürek falan da alabilirdim aslında yol varsa kazımak için ama almamayı tercih ettim. Umarım hata yapmamış, yapmamışızdır. Zaten bu dungeon'ı göstereceğim size. Oyunu biraz e, mekanikleriyle görmeniz için e, bir video çekiyorum şu an. Eğer devam etmemi isterseniz de bu oyunu e, haber verin. Alttaki yorumlarda bahsederseniz eğer bana bundan çok rahat bir şekilde beraber devam ederiz. Eğlenceli bir oyun olur hepimiz için de. Ha bir saniye, şunlar bir kimi öne alacağız? İşte adamları tanıtayım size. Mallory. Burası bu Plague Doctor. Neleri var? Ee, iki tane şeyi var, siz söyleyin. Damage vuran spell'i var. İki tane de e, biri buff, <clears throat> biri buff, öbürü de adamımıza heal veren spell'i var. Skill'lerimiz şu an açık olanlar bunlar zaten. Geri kalanı daha level atlamadığı için. Burada bir tane occultist'imiz var. Occultist de healer. Aynı zamanda damage de vuruyor. Hmm, şu an ne var? Sacrificial Step var. Bir tane de burada Seeker Vestal'ımız var. En öne bunu koyacağım. Canı çünkü en fazla olan şu an aralarında o. yirmi dört canı var onun. Bunun yirmi iki. Evet. Şu an seni öne atıyorum. Arkana Highwayman'i atıyorum. Bu şekilde kalsın bakalım. İlerleyelim, ne olacak göreceğiz. Şu an bu odaya doğru ilerliyorum ben. Hadi bakalım. Umarım bitirebiliriz. Bu ne? Hmm. Teşekkürler. Bir tane daha torch bulduk. Ama stress damage yedi. Şu an zaten torch'umuz yanıyor. Yukarıda görmüşsünüzdür. Dim Night şu an burası. Evet, karşımıza iki tane skeleton çıktı. Ee, Grape Shot yapıp ikisini birden vurma, vuracağım. Alan damage yapmayı severim açıkçası. Evet. Weakening Curse atabilirim onlara. Evet, Weakening Curse atayım. Öndekini atalım. Öndeki ölünce arkadakini de bir şekilde öldürürüz zaten. Mace beşimizi yapalım. İkisine de vurabiliyoruz.
Arkadakinin daha çok canı vardı. O yüzden arkadakini öldürdüm. Öldürdüğüm için stresi azaldı zaten adamın. Evet, Noxious Blast yapabilirim onunla şu an. Damage vurmak için. Bir vurdu. Onun haricinde Blight yaptı adamı. Blight'tan dolayı canın gitti ve dört gidince canı da öldü. Şimdi kutu var. Kutuyu sizce açmalı mıyız? Kime açtıralım bir de? Ben Highwayman'i açtırmayı seviyorum. Highwayman'e başına türlü türlü olaylar geldiği zaman türlü türlü güzel şeyler de alabiliyor Highwayman. Deneyelim bakalım, açtık. Huh, içinden düzgün şeyler çıktı. İyi bir sıkıntı yaşamadık kutuda. Oyun bize güldü. Şu an scout yapıyoruz. Burada savaş varmış. Mecbur buradan geçerken yapacak bir şey yok. İlerliyoruz. Obstacle. Hmm. Küreğim var zaten. Normalde eğer kürek al- oradan çıkmasaydı kürek almamıştım arkadaşlar. Kürek almadığım için orayı geçemeyecektim mesela. Şimdi küreğim olduğu için geçtim orayı. Devam edelim. Bu arada quest şey, görevimiz de yukarıda yazıyor. yüzde doksanını buranın e, keşfetmek görevimiz. Plague Grenade atacağım arkadakine çünkü bu arkadaki aynı zamanda yanlış hatırlamıyorsam Blight Damage vuruyor ki istemeyiz Blight Damage yemek. Emin olun istemezsiniz. Bir de Grape Shot arkadakine doğru herkes yedi. Evet. Hex atalım. Debuff yesin. Ma- marklandı şu an. Marklandığı için bunun mesela mark hatırlarsanız marklı ona daha çok vurmak gibi bir özelliği vardı. Onu kullanabileceğim artık onda. Bakın Blight attığımız için adamın canı birden ne kadar düştü? Stress damage vurdu bize. Hem normal canımızı götürdü hem stresimizi, bu pek işimize gelmeyen bir şey aslında. Blight'tan bakın öldü. Blight'ın ne kadar güçlü bir şey olduğunu şimdiden anlamış olun siz de. Hop şuna Noxious Blast atalım. Blight alsın. Turn ona geçince zaten her türlü ölecek. Hex vuralım bir de bakalım. Damage götürmedi ama zaten marklandı bu adam da. Hah. Şşş, gördüğünüz üzere yüzde yirmi beş daha fazla vuruyordu marklılara. Ama öndekine vuramıyor. Öyle bir olay daha var. Neyse artık normal damage'ımızı vurduk ve devam ediyoruz. Dungeon'ın dediğim gibi yüzde doksanını keşfetmek görevimiz. O yüzden yüzde doksanını keşfedene kadar ilerleyeceğiz bu dungeon'da. Bakalım. Ne tarafa gitsek? Yukarıya doğru gideyim. Şöyle döndüğümüz zaman tamam olur herhalde. Neyse ilerleyelim bakalım. Ben bir meşale kullanmak istiyorum bu arada. Meşalemiz bitiyor gördüğünüz üzere. Hop bir kere daha, bir kere daha fullleyelim şunu. Radiant Light açtı, yaptık burayı şu an. Scouting'imizi arttırıyor bu. Monster'ların surprise yapma ihtimalini de arttırıyor. Highwayman aç bakalım burayı. O iyi iyi. Bu sefer şanslıyız. Ya da ilk görev için oyun bize kıyak geçiyor. Yok, bu oyun kıyak geçmez arkadaşlar. Loot çıktı yine. Bir tane skeleton key'imiz çıktı. Onu da kutu açarken kullandığımız bir şey. Evet.
Karşımızda yine zorlu bir ekip var. Ben tamamına bir vurarak başlayayım da. Plague Doctor, sen bir grenade atar mısın buna? Sağ ol. Blight'ı yesin. Ölme ihtimalini arttırmış olalım bu şekilde. Oo, çok vurdu Blight. Tamam. Stress damage vuruyor bu arkadaki ve stress damage yemek gerçekten istemezsiniz. Can sıkıcı şeylerden bir tanesi de stress damage'dır. Ee, öndeki arkadaşımızı heal'lamayı deneyeceğim. Şimdi bunun heal'ı sıfır ile on iki arasında heal edebiliyor. yüzde elli dokuz ihtimalle de kendi adamımızı kanatıyor. Bakalım ne olacak. üç heal'ladı. Bleed var mı? Yok. Bleed yok. Çok güzel. Yok. Bleed geldi. Resist'i var ama yedik bleed'i. Yemeyeceğiz diye çok sevinmiştim ya. Neyse artık yapacak bir şey yok. Düşman, bu düşmanları da geçersek güzel olacak. Bir grape shot daha atayım. Evet. Arkadaki öldü. Öndekinin az canı kaldı. Sen bir öndekini... Ha, onu sadece arkaya atabiliyorsun. Öndekine tamam. Hex yapalım o zaman. Yine oradan bir... O resisti varmış Blight'a karşı. Of, altı vurdu ya. Neyse, sıkıntı yok. Bleed mi yedik bir de? Neyse, seni bir heal'layayım. Bak güzel heal'ladı bu sefer. sekiz resist. Bleed verme. Vermedi. Çok güzel. Sıra... Önce bunu öldürelim. Sonra sıra bizden kime geçiyor? Yok, ona geç... Evet. Highwayman'e geçiyor. Highwayman'le de tek umarım. Evet, öldü. Bunları da geçtik. Ne çıktı? Holy Water çıktı. Okey, güzel. Şimdi bunu açacağım. Ama açarken boş açmayacağım. Bir tane Skeleton Key, key koyacağım ki daha iyi şeyler çıksın. Bu ihtimali arttırıyor bu key'ler. Evet. Şimdi mecbur zaten buraya gidiyoruz. İlerleyelim bakalım bu odaya doğru. Karşımıza neler çıkacak. Ya o trap varmış. Buna yapabilecek hiçbir şeyim yoktu. Allah'tan fazla canı gitmedi. Sen kanıyorsun da kardeşim. Bir saniye. Buradan girelim. Bir iki meşale, meşale daha kullanayım. Bizi götürür o iki meşale. Buradan aşağı mı gidelim? Ama buraya gidersek yüzde doksanı böyle tamamlayabileceğiz galiba. Highwayman. Aç bakalım. Ya sana var ya helal olsun. Güzel crest falan bulduk. Bu itemların işe yaramayan para edenlerin hepsini e, satıyoruz. Tamam. E, yemek yiyelim. yüzde beşte can kazanmış oluruz hem. Yemeğimizi yedik. Bir dinlenmek için arkadaşlar durdu.
Hadi bakalım. Bu odayı da bitirdik. Bir scout ediyor şu an oyun bizim için. Son odaya doğru ilerliyoruz. Burada büyük bir ihtimal karşımıza ne çıkacağını bilmiyorum. Bosslar çıkabiliyor. Ho. Rubble. Küreğim olmadığı için düz rubble yaptım. Herkes stres damage yedi. Ve ee, bir de canları gitti. Bu oh, bu hoş olmadı. Şu ortadaki arkadaş, şu gösterdiğim arkadaş Blight vuruyor. Emin olun Blight yemek istemezsiniz. Çok büyük sıkıntı yaratıyor çünkü Blight. Şu öndeki üçlüye vur bakalım. Arkadaki damage de yemedi. Üzdün. Hex atalım sana. Evet, Hex yedi. Güzel. Marklandı şu an. Marklanması güzel bir durum. Blight yeme. Yeme Blight. Stres. Heh, tamam yemedi Blight. Öndeki arkadaş biraz tanky. Öndekini de öldürmek gerekiyor arkadakilere ulaşmak için. Evet. Plague Grenade. Arkadaki iki tanesine Plague Grenade attık. İkisi de Blight oldu. Blight olması güzel. Turn onlara geçtiği zaman damage yiyecekler dediğim gibi. Uf. Vurmayın Highwayman'ime. Oğlum vurmayın lan Highwayman'ime. Highwayman Death's Door'a girdi. Bu gerçekten bizim için kötü. Bir damage daha yemeği kaldıramaz, ölür. O Highwayman'i bir de arkaya attınız. Tebrikler. Sen stresler gördüğünüz üzere çok arttı. Stresler belli bir noktaya ulaşınca bir şey olacak. Göreceksiniz onu da. Vurmayın artık kadına. Yeter. Battlefield Medicine. Heal'la arkadaşını. Heal'ladın. Bir heal'ladı. Sen Highwayman'i heal'la. Güzel. sekiz çok güzel bir rakam. Bleed verme. Güzel. Highwayman. Seni mecbur arkaya alacağım. Böyle koyacağım. Ya ölecek bu ya. Death's Door'a şu an o girdi bu sefer de. Şu an of, stresi belli bir noktaya gelince karakterin bir özellik kazanıyor. Bu özellik iyi de olabiliyor, kötü de olabiliyor. Şu an bu arkadaşımız selfish oldu. Selfish ne? Bencil demek. Bu selfish olması neye, neler, nelere sebep olacak onu söyleyeyim size. Selfish olduğu için bu karakter artık belli durumlarda benim isteğim haricinde hareket edecek. Bu da kötü bir şey aslında. Evet, bu adam marklı. Evet, şu an Blight vuranı öldürdük. Arkadaki de öldü Blight'ından dolayı. Öndeki ikili kaldı sadece. En öndekini heal'la. Çok güzel. sekiz heal'ladık. Şu an Death's Door'dan çıktı bu arkadaşımız. Şu an bir de selfish olduğu için kalkıp diğerlerinin de moralini bozuyor. Bu gerçekten kötü şeyler bunlar arkadaşlar. Oynadığınız zaman ne kadar kötü olduğunu anlayacaksınız.
Arkaya kaçtı bu sefer bir de görüyorsunuz. Bencil olmak bunlara kadir. Of. Neyse, şu ana kadar adam kaybetmemiş olmak güzel haber. Güzel haber, evet. Öndekini şöyle keselim. Arkadakini de büyük bir ihtimal tek atacağız ya. Highwayman zaten şu an Death's Door'a da girmedi. Çok güzel. Highwayman'i bir heal'layalım. En önde o durup duruyor zaten. Canı fazla olan bir arkadaşımız değil. Buff'ladık. Güzel, güzel, güzel. Şöyle Blight ol bari. Evet, Blight olması hoş. Sen de Hex at. Marklandı, tamam. Sen de Tracking Shot at. Oo, damage vurmuyor. Ama buffladık kendimizi. Let you kill this. Okay. Oo, Highwayman. Bu sefer güzel özellik kazandık. Highwayman'imiz de stresi e, arttı. Ama kendisi Virtuous e, güzel bir özellik kazandı. Ve bu güzel özelliğin sayesinde diğer arkadaşlarımızın da moralleri yükseldi. Ne özelliği kazandı? Vigorous kazandı. Şu an daha bu, bu özelliği bu dungeon'lık kazandı. Bitişinde eğer kalacak mı kalmayacak mı göreceğiz. Sen şunu bir heal'la bakayım herkesi. Hah, güzel. Noxious Blast'ın artık vursun. Vurmuyor. Üzüyorsunuz beni. Blight'tan öldü ama. Şu an şu kutuyu da açacağım. Highwayman'i açtıracağım. Zaten Vicious adamımız. O trap çıktı. Quest'imizden şöyle çıkalım. Bitiş sahnesini de görelim. Bulduğumuz şeyler burada paraya dönüyor. Dediğim gibi kullanmadığımız şey jade'ler, citrinler, bu değerli taşlar falan kullanmıyoruz zaten. Paraya döndü o yüzden. Onun haricinde heirloom'lar, topladığımız aile eşyaları, değerli eşyalar da buraya upgrade yapmak için, e, ileride binalarda vesairelerde upgrade yapmak için geliyorlar. Next diyelim. Evet, iki Resolve X P almış bunlar. Hepsi almış. Ve üçünde bir olay olacak şimdi. Tıklayacağız ve bir özellik, kalıcı bir özellik kazanacaklar. Önce buna bakalım. Balans çok güzel. yüzde on beş move resist'i var şu an. Yani beni eğer ittirmeye kalkarsa adamlar yaptıkları büyülerle yüzde on beş ihtimalle ittirilmeyeceğim. Evet, bencil kadınımız. Aa, çok güzel. Eldritch'e karşı yüzde on beş damage kazandı. Ve Eldritch'ten de, Eldritch bu arada bir e, monster, yani bir mob. E, Eldritch'ten de yüzde on beş daha stres damage'ı. Şaşırdım güzel bir şey çıkmasına. Bir de Highwayman'imize bakalım. Evet, hepsine iyi çıksa şaşardım zaten.
Şu an şöyle söyleyeyim. Bu adamların stresleri var ve göreve yollamadan önce bu stresleri kasabada düşüttürmek gerekiyor. Bu adamın aldığı özellik de şu. Sadece stresini Flagellate'de düşürebiliyorsun. Normalde kilise vesaire de var. Oralarda da düşürttürebiliyorsun ama düşürttüremeyeceğiz. Ee, bugünlük bölümümüzün sonuna gelelim arkadaşlar. Darkest Dungeon'a devam etmemi istiyorsanız aşağıda yorumlarda belirtirseniz güzel olur. Ee, kanalımıza abone olmayı, videoyu likelamayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşene kadar hoşça kalın.